Merhaba arkadaşlar, Python derslerimize hoş geldiniz. Siber güvenlik serisinde şimdi Python dersleri çekeceğiz arkadaşlar. Python neden önemli? Arkadaşlar eskiden C, C++ çok önemliydi. Ancak Python şimdi kazandığı güçle birlikte bayağı önemli hale geldi. Birçok exploit'i Python'la yazıyorlar arkadaşlar. Python çok önemli açıkçası siber güvenlik alanında. Kesinlikle ama kesinlikle Python öğrenmelisiniz. Ben de sizler için Python dersi çekmek istedim. Birkaç da yoğun istek oldu Python'a arkadaşlar. Telefonda kodlama yapmak isteyen arkadaşlar varmış. Onlar için de yine aynı şekilde göstereceğim. Nmap ve diğer derslerimizde gösterdiğim gibi. O diğer derslere de bakabilirsiniz. Siber güvenlik serimiz çok önemli arkadaşlar. Benim profilimde listemde bakarsanız siber güvenlik kısmına sıfırdan siber güvenlik gibi bir liste yaptım. Orada her şey var. Oradan sürekli takip edebilirsiniz. Yine her gün bir video gelecek. 365'te 365 yapmayı deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Arkadaşlar yine yorumlarınızı atın. Bazı ağır kursları Udemy'ye atıyorum arkadaşlar. Öncelikle ben bir hemen şey kurulumunu göstereyim. Ondan hemen bahsederiz. Python indirmeniz için arkadaşlar bildiğiniz Python yazın. Çok bir şey fark etmiyor. Direkt çıkıyor. Exe olarak indiriyorsunuz. Bunu Ubuntu'da, Linux tarafında işte Kali gibi şeylerde de göstereceğim arkadaşlar. Ayrıca bir de nerede gösterecektim? Telefonda göstereceğim arkadaşlar. Bunların kurulumlarını göstereceğim. Öncelikle şuradan hemen Python'ımızı indirmeye başlayalım. Python'ın birçok versiyonu var arkadaşlar. Şu an 3.9.1 latest versiyonu var. Hiç fark etmez. En sonu indirirseniz daha iyi olur. Şurada Downloads'da olacaktı. Evet. Downloads'a tıkladım. Download Python 3.9.1 diyor. Aşağı iniyorum. Burada evet Windows. Şimdi bizimki Windows Embedded Installer. Installer 32 bit 64 bit. 64 bit indirelim arkadaşlar. RAM'inize göre, işletim sisteminizin versiyonuna göre bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Onu da göstereyim hemen. Bu arkadaş indirmeye başladım bu arada. İndirmeye başladıktan sonra hemen devam edeceğiz. Ama bakalım ne yaptı. Evet arkadaşlar, ben bir durdurayım. Hemen indirmeye başladıktan sonra buraları keseriz. Evet arkadaşlar, işletim sistemimizi buradan özellikler deyip ya da bilgisayarıma tıklayıp özellikler deyip burada görebilirsiniz. Burada 64 bit yazıyor işletim sistemi. O yüzden 64 indirdim. Sanırım indi. Çalıştır diyelim arkadaşlar. Bu çalıştırmaya başlamadan önce hemen şuradan da bir konsol açalım. CMD'mizi açalım. Python -v dersek arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Python'ı tanımıyorum kardeşim. Bu ne diyor?
Yani herhangi bir bilgisayara girdiğinizde Python olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz ya da telefonda ya da işte Linux'ta. Aynı bu şekilde Python versiyonundan anlayabiliyorsunuz. Install now diyelim, hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Bu arkadaşımız hemen hızlıca kuruyor. Kurduktan sonra başlatabiliriz. Hiç videomuz uzamasın. Evet arkadaşlar, kurulum başladı, bitti. Kapattık. Burada yine yazdığımızda bazen almayabiliyor arkadaşlar. O yüzden command line'ı yeniden başlatırsanız alması gerekecek. Bakalım. Hala almadı. Şöyle yapalım. Yine almadı. Şimdi neden almadı? Bazen kurulumların böyle sıkıntıları olabiliyor. Hazır olmuşken çok iyi oldu. Göstereyim size. Bu arada Python'ı buraya mı kurdu? Nereye kurdu? Ona bakıyoruz. Arkadaşlar, Python'ın kurulduğu yeri şu anda göremiyorum. Hemen şöyle yapalım. Nerede indirilenler? İndirilenlerden şimdi bir daha çalıştırdığımızda bu arkadaş Python'ın kurulum yerini bize gösterecek. Doğru, şu an göstermiyor. Hemen hemen ben bulayım arkadaşlar, size göstereyim. Evet arkadaşlar, Python'ın kurulu olduğu IDE'yi bulduk. Buradan direkt arattığımda çıktı. Bazen eklemiyor dediğim yere. Yine onu da gösteririz. Buradan tıkladığınızda da bu IDE'de istediğiniz gibi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin saçma sapan şöyle bastığınızda print'e bastı arkadaşlar. Şimdi hemen Kali'ye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Kali'mizi açtık. Kali de tabii ki de kuruluydu. Yine şöyle yaparsak göreceğiz burada. Evet, Python bilmem kaç, Python 2.7 bilmem kaç diyor. Birden fazla Python kuruludur büyük ihtimal. Evet, burada da 3.7 kurulu arkadaşlar. Python 3, Python 1 diye geçiyor. Eğer kurulu değilse ne yapıyoruz? Arkadaşlar tabii şeylerin serileri var biliyorsunuz. İşte Ubuntu şu ağaçtan geliyor. Linux ağacı görürsünüz daha mantıklı. Orada görürsünüz hangi işletim sistemi hangi işletim sistemi kökeninden geliyor. Burada apt-get package manager'ı var. Python 3 derseniz, install derseniz bu arkadaşımız bunu kuracaktır. Şu anda da kurulu olduğu için zaten şey yapmadı. Sudo ile falan kurarsanız daha iyi olur. Ubuntu'da falan böyle. Eğer işletim sisteminiz CentOS ya da RHEL gibi işletim sistemleri ise yum diyorsunuz arkadaşlar. Sudo yum install python 3 diyorsunuz. Sonrasında da Python 3'ü kurun, tabii ki de 2'yi kurmayın. 3-v dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi işletim sisteminizde kurulu olduğunu gösteriyor. Biz çalışmalarımızı Windows'ta yapacağız. Ancak yine de ben telefonda da şimdi sizlere bu videonun sonuna ekliyorum.
Arkadaşlar eğitimleri ben ufaktan hafif hafif alıyorum. Ağır eğitim vermiyorum çünkü sıfırdan yapıyoruz. Daha ağır ve uygulamalı eğitimleri Udemy tarafına atacağız ki arkadaşlar ilgilenen arkadaşlar gelsin. Burada başlangıcı yapıp rahatlıkla o tarafa geçiş yapacağız. Korkmayın, ücretsiz olacak, çekilişler yapacağız. Hani ücretli olan kurslar olacak ama onlar çok nadir şeyler. Hani çok pahalı da olmaz zaten, 10-15 TL bir şey olur. Hiç sıkıntı yapmayın. Bunun amacı da hani öğrenmek isteyen arkadaşlar alsın ki. Çünkü ben orada Udemy'de sürekli yorum yapıyorum, mesaj atıyorum. Boştan yere zamanımızı harcamayalım. İyi arkadaşlar öğrensin. Öğrenmek isteyen arkadaşlar alsın amaçlı böyle bir ücret konusu var. Bir de arkadaşlar Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Oradan istediğiniz gibi soru sorabilirsiniz. Instagram'a daha çok bakıyorum. YouTube kanalıma da abone olun. Şimdi ben arkaya hemen Android'i ekliyorum. Bütün takıldığınız her şeyi sorabilirsiniz. Rahat olun. Hemen şimdi ekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi hemen mikrofonumuz da şöyle olsun. Evet arkadaşlar, burada da ne yaptığımızı hemen göstereyim. Termux'a giriyoruz. Android'de Termux indirin arkadaşlar. Bayağı kullanışlı. Package Manager burada PKK, PKG diye geçiyor arkadaşlar. Python diyorsunuz. Python 3 ya da 2 de diyebilirsiniz. Ben Python diye basıyorum. Gördüğünüz gibi internetten indiriyor şu anda. Versiyonlara dikkat edin. Tabii şu an ihtiyacınız olmayacak. Sonuçta standart bir başlangıç yapacaksınız. Bu arada internet paketinizi Wi-Fi'ye bağlıyken yapın arkadaşlar. Çok sıkıntı olabilir. Çok fazla paket indiriyor bazen sormadan. Tire V diyoruz. Tabii ki de burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 3.9.1'i kurdu. Telefondan da arkadaşlar beni takip edin. Benim yaptığım bütün uygulamaları yapın. Sonrasında arkadaşlar basit basit öğretiyorum. Üstüne eklemeler yapacağız. C++ dersimizde dikkat ederseniz giriş yaptık. Şimdi C++'da oyun yapacağız, hack tool'ları yazacağız, bir şeyler yapacağız. Çünkü temeli bilmeden ben anlatırsam birazcık boş kalıyor arkadaşlar. O yüzden videoların hepsini izleyin. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.